Sadece uygulayıcıların değil, çeşitli çalışma ve ritüelleri uygulatanların da içsel arınmalarını belli bir seviyeye çıkarmadan öğretmen, rehber konumuna kendilerini koymuş olmalarıdır. Bu durum aslında rehberin ciddi bir farkındalıksızlık, yanılsama ve iradesizlik içinde olduğunu gösteriyor bize ki bu yoldaki insanın başına gelebilecek en talihsiz olaylardan biri de yanlış rehber seçimidir. Bunu eğer tekamül bakış açısıyla okuyacak olursanız, böyle bana mesajlar gelmişti buna dair. Her şeyin başımıza gelmesinin bir nedeni vardır. Bunu da öğrenmek gerekiyor belki de diye. Bu bakış açısıyla siz kendinizi kadere teslim ettiniz demektir. Oysa tekamülde ilerleme bize bunun tam tersini söyler. Gezegenlerin, kaderin, yıldızların, akışın tesirinden çıkıp kendi kaderimizi yönetmek için çalışırız biz. Bu hangi coğrafyada olursa olsun, uygulama farklılıkları olsa da felsefelerinde büyük benzerlikler göstererek geleneklerin var olma sebebidir. Kendi kaderini tayin edebiliyor olmak, bunu öğrenmek ve öğretmek. Bunun başında da eğer gerekiyorsa, ki çoğu zaman gerekir, kendin için doğru bir rehber seçebilmek gelir. Ancak kalbini saflaştırmayan, kalbini saflaştırmayanı bulur. Rehber seçerken aslında öfkesi, agresyonu, kibri, mesafesi, korkuları, çekinceleri bellidir o kişinin. Biz bunları gözlemleriz. Ama çoğu zaman bizim kalbimizde de o an başka nedenlerden benzer duygular fokurdadığı için bu yolda bu duyguların zaten olağan olduğunu varsayarak problem etmeyiz onu. Oysa ki rehber iradesi, duruşu, yaşama ve ötekilerine olan tavrı, sıcaklığı, anlatışı ve derinliği ile kendindeki elementlerin ne derece gelişmiş ve dengede olduğunu hissettirmelidir bize.